Merhabalar, e, ismim Hayati Demir, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Herbalife Yaşam Koçları'nın e, en değer verdiği ürünlerden bir tanesi olan Herbalife e, Aloe Vera'dan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Herbalife Aloe Vera'nın e, bildiğiniz gibi e, aloe vera jelinden üretiliyor ve e, aloe vera bitkisi çok farklı bir bitki ve bu bitkinin inanılmaz faydaları var. Birçok insan bugün sindirim sistemi ile ilgili problemler yaşıyor. Sindirim sisteminin haricinde neler var derseniz de sindirim ikinci beynimizi oluşturuyor. İkinci beynimizi doğru besinlerle beslersek, doğru yöntemlerle vücudu hidrat yani susuz bırakmazsak, dehidrasyona neden olmazsak mükemmel sonuçlar inşa ediyoruz. Şimdi Herbalife aloe vera suyunun fiyatını soran arkadaşlarıma en e, pratik yöntemi öneriyorum. Artık bundan sonra bütün videolarımızda bu tekrarlamayı yapacağım. Çünkü Herbalife ayrıcalıklı müşteri programı inanılmaz hediyeler veriyor ve e, işin enteresan tarafı Herbalife ayrıcalıklı müşterileri e, herhangi farklı bir mecradan ürün alsalar dahi biz yine de onlara yardımcı oluyoruz. Çünkü yardım ettikçe insanlar Herbalife'ın değerini, Herbalife ürünlerinin anlamını daha iyi çözüyor. Bir rehber, bir danışman, artık e, siz ne diye adlandırırsanız adlandırın. Biz Herbalife Yaşam Koçları diyoruz. Herbalife Yaşam Koçları aloe vera'dan e, çok farklı deneyimler paylaşıyorlar. Bugün ben de size kısa bir deneyim paylaşayım. Şimdi e, açıkçası ürünlerimiz ilaç değil. Ancak doğru besin dedik. Doğru besin, evet, Herbalife aloe vera suyu ne işe yarıyor? Bunu hemen kısaca paylaşayım. Şimdi iki gündür, üç gündür farklı bir tepkime yaşıyordum. Sadece ve sadece iki gündür hidrasyonu azalttığımı fark ettim. Normalde benim ne kilo almak ne de kilo vermek gibi bir problemim var. Sadece ve sadece doğru beslenme ürünü olduğu için Herbalife'ı tercih ediyorum. Doğru beslenmeyi tercih ettiğiniz takdirde ne oluyor? Vücudunuz mükemmel bir şekilde size hizmet etmeye başlıyor. Bu hizmet nasıl? E, aynen şeyde okuduğunuz gibi zannetmeyin kesinlikle. Herbalife e, aloe vera suyunun yorumları nasıldı? İşte e, Ayşe nasıl kullanmış, Fatma nasıl yapmış değil. Daha net bir yanıtla şunu söyleyeyim. Genelde insanlar Herbalife Yaşam Koçu'nun ücret aldığını zannediyor. Herbalife Yaşam Koçları danışmanlık için herhangi bir ücret talep etmez. Sadece ve sadece insanlara sonuç aldırmak için çabalar. Yani bu noktada size önerilen bir ürün varsa ve tavsiye edildiği gibi kullanırsanız mükemmel sonuç alabiliyorsunuz. Herbalife aloe vera çayı denilmiş. Aloe vera çayı e, Kavram biraz e, açıkçası bize ters geldi. Şimdi herbal aloe içecek için e, aloe vera'nın suyu e, jelden üretilmiş ve bu jel konsantre halde size geliyor. Bir aya kadar kullanma lüksüne sahipsiniz. Düşünsenize, insanlar ne kadar fazla asitli içecek tüketiyor, şekerli içecek tüketiyor ve bunun yanında sindirim sisteminizi rahatlatacak, sanki porçöz gibi içeride temizlik yapacak saf temiz bir üründen bahsediyoruz. Sindirim sistemini harekete geçirmek istiyorsanız bütünleme, mide, bağırsak vesaire gibi e, agresif tepkiler aldığınız, yani şişkinlikti vesaire gibi şikayetleriniz varsa her böyle aloe içecek sizi rahatlatmak için yanınızda olabilir. Bunun yanında şimdi nasıl kullanılır? Ben yeri geldiği zaman kimi kullanıcılarıma üç kapak tavsiye ediyorum, kimi kullanıcılarıma dört kapak tavsiye ediyorum. Ama mutlaka ve mutlaka kişinin özelini, kişinin bir günlük yaşantısını ölçümlüyoruz. Veya daha az kullanmasını söylediğim arkadaşlarım da yok değil. Yani dolayısıyla bu tamamen ölçü kimin elinde? Herbalife Yaşam Koçu'nun elinde. Sizin kilonuz, boyunuz, hareketli olup olmadığınız bütün kriterleri not ediyoruz ve buna uygun bir program yapıyoruz. Yani ezberleme kesinlikle bir program önermiyoruz. Kişilerin özeli neyse, günlük yaşantısı neyse buna uygun bir program. Normalde bir buçuk litre, iki litre suyun içerisine beş kapak, altı kapak gibi miktarları bıraktığınız zaman kendi kapağıyla gün boyu içeceğiniz suyu alkali hale getirmiş oluyorsunuz. Herbalife'ın aloe verası ne işe yarar dediğiniz zaman toparlamış olalım, sindirim sistemini rahatlatan, tabiri caizse porçöz gibi içeride temizlik yapan doğal bir materyal. Şimdi bu doğal materyali ne kadar e, sık kullanırsanız o kadar fazla temizlik yaparsınız. Bu noktada e, Herbalife aloe vera ile ilgili tereddütleriniz varsa çekinmeden videomuzun altına yorum yapabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup güncel videoları takip ederek daha doğru sonuçlar ve daha doğru yöntemleri öğrenmeye devam edin. Teşekkürler.